Abdullah Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, Mekke'deki bütün şehrin, Resulullah devrindeki şehrin olduğu yeri adım, böyle adım adım değil, ayak basa basa hepsini böyle şey etmiş. Baştan sona ayak basa basa, adım atarak değil, her tarafına ayak basmış yani. Demişler sen kaçırdın buradan keçileri, ne oluyor? Resulullah'ın bastığı yere basarsan diye basıyorsun demiş. Resulullah'ın bastığı yere basmak ne kadar muazzam bir şey kazandırıyor düşünebilirsiniz. Büyük adam Abdullah Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu. Benden sonra peygamber gelse Ömer peygamber olur diyor. Onun oğlu bu. Resulullah'ın bastığı yere basarım diye arıyorum demiş. Şimdi ne demek istiyorum? Hacca gidiyor adam. Peygamberin ziyaret ettiği yerlere gidiyor. Orada başlıyor şey ulan nereye burayı peygamberin bastığı yer diye dikkat edilen peygamber aklından çıkarma. Saygılı ol, şeyli ol. Peygambere salavat getir. Yani şimdi bu böyle muazzam şeyi kazanırsın. Peygamber bastığı yere basarsan. Bütün Mekke'yi böyle ayağını basa basa şey etmiş. Allah ondan razı olsun. Şefaatini bizim nail etsin. Evet, bu hadis-i şerifi ondan nakletmişler.